Rüyada ev dekorasyonu ne anlama gelir? Rüyalar bilinçaltımızın gizli bir dilidir ve bize iç dünyamız, arzularımız ve endişelerimiz hakkında ipuçları verir. Rüyada ev dekorasyonu yapmak veya dekore edilmiş bir ev görmek genellikle değişim, yenilenme ve özbenliğimizi ifade etmeyle ilişkilendirilir. Rüyada ev dekorasyonu yapmak, kişisel gelişim yolculuğunuzda yeni bir aşamaya geçtiğinizi, değişime açık olduğunuzu ve kendinizi ifade etme arzusunda olduğunuzu gösterebilir. Bu rüya, hayatınızda yeni bir düzen oluşturma, eski alışkanlıkları bırakma ve kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlayacak değişiklikler yapma isteğinizi yansıtabilir. Aynı zamanda yaratıcılığınızı kullanma, estetik zevkinizi ortaya koyma ve yaşam alanınızı daha konforlu hale getirme arzusunu da ifade edebilir. Ev, iç dünyanızı, ruhunuzu ve benliğinizi temsil eder. Rüyada ev dekorasyonu yapmak, ruhsal olarak yenilenme, negatif enerjiden arınma ve daha yüksek bir bilinç seviyesine ulaşma yolunda ilerlediğinizi gösterebilir. Aynı zamanda iç dünyanızla uyum içinde olma, yaşam alanınızı pozitif enerjiyle doldurma ve kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlayacak bir ortam yaratma arzusunu da ifade edebilir. Genellikle kişisel zevkleri ve estetik anlayışı yansıtan ev dekorasyonu, bazı doğu kültürlerinde ise aileye ve topluma uyum sağlama ve geleneksel değerleri koruma anlamına gelebilir. Dini inanışlarda ev dekorasyonu genellikle huzurlu bir yuva oluşturma, aile bireyleri arasındaki sevgi ve saygıyı pekiştirme ve bereketli bir yaşam sürme ile ilişkilendirilir. Rüyada ev dekorasyonu yapmak, Allah'ın rızasını kazanmak için çaba göstermeye, salih ameller işlemeye ve huzurlu bir aile ortamı yaratmaya işaret edebilir. İç dünyanızdaki çatışmaları çözme, bastırılmış duygularla yüzleşme ve kişisel gelişim hedeflerine ulaşma çabası olarak yorumlayabilir. Kişisel gelişim yolculuğunuzda yeni bir aşamaya geçtiğinizi, değişime açık olduğunuzu ve yeni fırsatları değerlendirmek için kendinizi hazırladığınızı gösterebilir. Bu rüya, geçmişi geride bırakıp geleceğe odaklanma, potansiyelinizi ortaya çıkarma ve daha mutlu bir yaşam sürme yolunda ilerlediğinizi ifade edebilir. Rüyanızı yorumlarken ne tür bir dekorasyon yaptığınıza, hangi renkleri ve eşyaları kullandığınıza, hissettiklerinize ve rüyanın diğer detaylarına dikkat etmek önemlidir. Örneğin, evin duvarlarını aydınlık renklerle boyamak pozitif bir değişim ve yenilenme arzusunu yansıtabilirken, eski ve kullanılmayan eşyaları atmak ise geçmişten kurtulma ve yeni bir başlangıç yapma isteğinizi gösterebilir.